Günaydın. Ee, veri yoğun bir güne başladık. Yine aynı şekilde de tamamlayacağız aslında. Ee, hemen bir endekslerin üzerinden gidip Çin verilerine göz atmak istiyorum. Ee, endeks tarafında sabah paylaştığım gibi ilk kez yüzde onluk bir satışa rağmen yıl içinde, çeyrek içinde e, çeyreği artıda kapatmayı başaran büyük depresyondan bu yana e, bir S and P görüyoruz. Yani oldukça iyi bir performans e, gösterildi. E, baktığımız zaman iki yüz günlük ortalamanın üzerinde tutunmayı sürdürüyor. Dolayısıyla bunu e, pozitif bir resim olarak görüyorum. E, Nasdaq tarafına baktığımızda e, o da nihayet üzerine çıkmayı başardı. İki gündür e, üzerinde kapanış yapıyor. Russell tarafına baktığımızda hala diğerlerine oranla biraz daha zayıf olduğunu e, görüyoruz ama e, olumlu seyrin burada da devam ettiğini söylemek mümkün. Şimdi e, birazdan maili attığım zaman non-farm payroll'u nasıl değerlendirmek gerektiği üzerinde tartışacağım ama e, burada aslında benim açımdan şu e, durum çok önemli diye e, söyleyebilirim. E, rakam yüz elli yüz altmış binin altında gelmediği sürece e, çok e, kötü olarak değerlendirmemek lazım. Tabii rakamın zayıflaması piyasaların dönüp e, Yellen haklıymış, dışarıda olan biten artık istihdama da yansımaya başladı şekilde değerlendireceği için e, belli bir ölçüde e, gerek dolar üzerinde gerekse diğer varlıklar üzerinde e, dolar bazında baktığımızda baskı oluşturabilecek bir e, unsur. Yani Yellen'ın e, dovish görüntüsünü öne çıkarabilecek bir unsur ama e, her zaman olduğu gibi birincisi artık ekonominin geldiği e, bu işsizlik seviyesi ve e, bu e, döngünün geldiği e, yani ekonomik büyüme döngüsünün geldiği artık e, yaşlanma demesek bile olgunluk döneminde iki yüz binlik rakamlar e, giderek iddialı bir hale geliyor. Onu e, realist davranmak lazım. E, burada önemli olacak olan elbette ücretlerde yeniden bir e, toparlanma olması. Özellikle sıfır nokta ikinin üzerinde e, bir rakam gerekiyor ki e, benim gibi bir enflasyon var diyenler, ki aslında bunu endekslerde görüyoruz ama e, baskısı artacak diyenlerin e, elinde biraz daha kuvvetli bir e, gösterge olsun. Tabii aynı zamanda buradaki e, şu nokta önemli bence. Yani şunun fiyatlaması önemli diye düşünüyorum. Eğer zayıf gelirse Yellen'ın haklı olduğunu varsayacağız vesaire. Peki kuvvetli geldiği zaman tam olarak bu veriyi nasıl okumamız gerekiyor? Yani kuvvetli geldi, dolayısıyla Yellen'ın üzerindeki faiz arttırma baskısı önümüzdeki aylarda da artacaktır şeklinde mi okumak lazım? Ee, yoksa aslında şöyle mi bakmak lazım? Yellen bu veride ne gelirse gelsin veya önümüzdeki aylarda ekonomi ne kadar ısınırsa ısınsın faiz arttırmakta gecikmeyi mi istiyor? Mailimde bunun neden istediğine dair detaylarını paylaşacağım ama eğer ikincisine bakıyorsak, ki ben yavaş yavaş ikincisine inanıyorum, burada göreceğimiz kuvvetli bir veri eğer gelirse kuvvetli bir veriyi negatif olarak algılamamak lazım. Yani ortada ısınan enflasyonist bir ekonomi, Buna paralel olarak hareket etmek istemeyen bir Fed. Dolayısıyla bunun karşılığı bence daha da hızlı yukarı gitmesi gereken varlık fiyatlarıdır, hisse senedi fiyatlarıdır. Ama tabii önce bir görelim. Kötü gelirse dediğim gibi piyasa dışarıda yaşananlar işte Amerika'yı da etkilemeye başladı düşüncesini yansıtacaklardır. Tabii sadece işsizlik verisi değil, aynı zamanda I S M istihdam verisi de, pardon I S M'in kendisi de önemli olacak. Dün gelen veriye baktığımız zaman diğer pek çok bölgesel Fed'lerde olduğu gibi Chicago Fed'inde, şunu biraz fazla geriye aldım. Chicago Fed verisinin de beklentilerden iyi geldiğini gördük. Dolayısıyla I S M'in ellinin üzerinde gelme ihtimali oldukça artmış durumda. E, tabii böyle bir e, durum e, son derece pozitif olacaktır. Eğer istihdam tarafında da hayal kırıklığı yaratan e, bir veriyle karşılaşmazsak. E, şimdi Çin tarafını sabah çok detaylı paylaştığım için mailde e, üzerinden gitmeyeceğim. Görüyorsunuz iyi bir e, yükseliş olduğunu görüyoruz ama e, hem dediğim gibi reel likiditedeki artış hem de e, genelde geride bıraktığımız on yıllık ortalamaya baktığımızda yeni yılı e, kapsayan dönemlerdeki Şubat ayındaydı bu sene hatırlarsınız. Sonrasında bir nokta dokuzluk bir artış oluyor. Dolayısıyla e, çok garipsememek gerekir bu yükselişi diye düşünüyorum. Zaten Çin'deki e, ana problem e, bu yükselişin e, olmaması değil. E, Çin'deki ana problem aşırı kaldıraç probleminin hala yerli yerinde duruyor olması. Sadece bir tane detay göstermek istiyorum. Eee Şurada hizmet sektörü elbette olumlu, daha hızlı büyüyor olması ama iki tane nokta var. Daha önce de paylaştım. Birincisi, hizmet sektörünü yukarıda tutan şey reel olmayan bir unsur. Yani beklentiler kaleminin bakın diğerlerinden ne kadar farklı. Dolayısıyla ana endeks üzerindeki etkisi çok daha net. İkincisi, şurada görüyorsunuz. Eğer bir dengelenme olacaksa, yani fazla arzı oluşturan şirketler, endüstriler kapatılacaksa o zaman şurada gördüğünüz kalemin yukarı gidiyor olması lazım ki Komünist Parti ile halk arasında bir gerginlik olmasın. Oysa işsizlik tarafına baktığımızda hizmet kaleminin altındaki işsizlik endeksi en düşük seviyelerine gerilemiş durumda. E, bu sosyal olarak da e, iyi bir gelişme değil, e, reel olarak da e, ekonominin dönüşümünün istihdam açısından başarısız olduğunu e, gösteren bir gelişme. E, çok uzatmadan Japonya'ya da e, bir bakalım. Japonya'da görüyorsunuz Tankan'ın aşağı yukarı bütün kalemleri beklentilerin altında. E, bu hem B O J üzerinde hem hükümet üzerinde baskı kuracaktır. E, ancak e, hemen Nisan ayındaki toplantıda B O J harekete geçer mi bilmiyorum. Çünkü hala gördüğüm kadarıyla eksi faizlerin etkisi ve global merkez bankalarının üstü kapalı örtülü bir şekilde yaptığı anlaşmanın sonuçlarını görmeye çalışıyorlar gibi. E, bu verilerle beraber peki piyasalarda nasıl bir e, etki oldu. Görüyorsunuz Japonya tarafında üç nokta beşlik bir düşüş var. Elbette yenin de etkisi burada var. Çin tarafında da bir nokta üçlük bir düşüş var. Dolayısıyla genel anlamda baskılı bir piyasayla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz ikinci çeyreğe girişte. Euro tarafına hemen geçelim. Euro dün sert bir hareket yaptı. Bugün de zannediyorum eğer kötü bir veri görürsek on dört yetmişleri zorlayacağız. Tabii on dört yetmişleri zorlamamız şurada görüyorsunuz, muhtemelen stopları da çalıştırırsa çok hızlı bir şekilde yukarıya doğru bir hareketi de başlatacak gelişme olacaktır. Aslında kısa vadede çelişkili bazı göstergeler olduğunu görüyoruz. Opsiyonlar tarafında herhangi bir alış yok. Hatta yeni dip yapmaya yakın seviyelerdeyiz ama spread açısından baktığımızda tabii Yellen'ın açıklamasıyla beraber spread dolar aleyhine bir hareket yapmayı sürdürüyor. Dolayısıyla şu resme baktığımızda e, yukarıya doğru baskının e, devam edeceğini söyleyebiliriz. E, tabii bugün dediğim gibi non-farm payroll'a bağlı olacaktır ama şurada bir e, tablo paylaşmak istiyorum sizinle. E, şurada e, iki bin yılından bu yana şurası gördüğünüzde kriz, e, Amerika'nın e, kümülatif büyümesiyle Japonya'nın kümülatif büyümesi, pardon, e, Euro bölgesinin kümülatif büyümesini görüyorsunuz. E, çok net bir fark var. E, dahası çok gösterge olur mu bilmiyorum ama iki bin yedi seviyesini de e, Japon nedense Japonya takıldı. Avrupa Birliği tarafında henüz seviyenin aşılamadığını görüyorsunuz. Dolayısıyla buradaki konu sadece Yellen'ın ne yaptığı vesaire değil. Şu görüntünün neden oluştuğunu anlarsanız Euro ile ilgili beklentiniz de zannediyorum değişecektir. Bu görüntünün değişmesi için yapılması gerekenler var. Bu görüntü değişmez ise olacak olanlar var. Bu görüntü değişmez ise olacak olanları ben e, söyleyeyim. E, çok büyük bir ihtimalle Euro bölgesi bölünecektir. E, Euro ortadan kalkacaktır veya şekil değişecektir. E, bu görüntünün değişmesi için gerekenlerin yapılması durumunda ise e, yine aslında Euro'nun ilk aşamada en azından değer kaybetmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, bugün non-farm'ın nasıl geleceğini bilmiyorum. on dört yetmişlerin kırılması durumunda elbette daha da yukarıya doğru gidecektir ve almayı da düşünüyorum ama şu gösterdiğim tabloyu da lütfen unutmayın. Dolar endeksi üzerinden hemen kısaca bir e, göz atalım. Dolar endeksinde ne durumdayız? Dolar endeksine baktığımızda dün kısa vadeli makro, e, mikro diyeyim, e, dibin altına kaydığını gördük. Tamam, hemen hemen o seviyelerde e, bir kapanış gerçekleşti. Aslında isterseniz baktığınızda e, doksan dört elli sekiz seviyesinde gerçekleşti. Şu anda da çok hafif e, üzerinde seyrediyoruz ama buradaki e, asıl önemli olacak seviye Veya teknik satışları getirebilecek seviye biraz daha aşağıda, şurada gördüğünüz doksan üç yetmişler, doksan üç buçuk seviyeleri. Eğer bugün veya yarın herhangi bir gün on dört yetmiş seviyelerinin zorlandığını görürsek çok büyük bir ihtimalle bu endekste Euro'nun ağırlığından dolayı doksan üç elli seviyelerini test ediyor olacak. Bu seviyenin kırılıp kırılmadığı önemli çünkü şurada da aşağı yukarı bir yıllık bir zirve oluşumu yavaş yavaş görülmeye başladı. Japon yeni tarafına geçelim. Japon yeni tarafında hala long pozisyon olma taraftarıyım ama burada da baskının arttığını görüyoruz. Elbette ki stop seviyesi hala baki. Bu tarafta bence birinci çeyreğin bitmesiyle beraber ki Japonya'da biliyorsunuz mali yıl Mart ayında sona eriyor. Biraz yene dönüş baskısının azalacağını düşünüyorum. Ama tabii ki şu anda kuvvetli bir rally gerekiyor. on iki, yüz on iki yetmişleri aşmamız gerekiyor ki nötralize olsun, biraz daha yukarı yönlü bir seyir izleyebilsin dolar Japon yeni paritesi. Metaller tarafına geldiğimizde dün gümüş iyi bir performans gösterdi. Dolayısıyla gümüşle başlamak istiyorum. Şurada açtığımızda aslında önemli bir nokta var. Bakın şu Yellen'ın yaptığı konuşma. Ertesi gün konuşmanın bütün etkisinin ortadan kaybolduğunu gördük. Dün yeniden bir yukarı hareket oldu. Bunu pozitif olarak değerlendirebiliriz ama altın tarafında baktığımızda görüyorsunuz bu defa altının geride kaldığını görüyoruz. Gümüş yukarıya devam edebilir ise eğer bunu pozitif olarak değerlendireceğim ama Yellen'ın açıklamasının şu andaki etkisinin çok sınırlı olduğu net bir şekilde görülebiliyor. Dolayısıyla eğer ki bugünkü veriyle beraber yukarıya doğru bir hareket gelmez, tekrar satış gelir ise, yani Yellen konuşması öncesi seviyeleri görürsek e, o zaman altın üzerindeki baskının ciddi anlamda artmasını e, düşünüyorum. Yani e, iyi bir verinin sonrasında bin iki yüz on beşler e, görülür, öyle bir kapanış olur ise e, bence altın e, bin iki yüzün altına bin yüz doksan e, kritik seviyelerine doğru e, geri çekilme yapacaktır. Yakından takip etmek gerekir diye e, düşünüyorum. Son olarak W T I kontratı üzerinden hemen bir gidelim. W T I tarafında da baktığımızda hala e, kritik desteğin etrafında olduğunu görüyoruz. otuz yedi seksenler e, orta Bollinger Band'ın altında kayması kötü oldu. E, üstünde bir kapanış yapmasını e, tercih ederim. E, ama gerçekleşecek mi? Tabii bunu bilmiyorum. E, çok büyük bir gerileme beklemiyorum ama otuz yedi ellilerin kırılması durumunda e, biraz daha aşağı seviyeler e, otuz beşlere doğru e, bir satış gelecektir. Dikkatli olmak gerekir. E, herkese iyi haftalar diliyorum. E, akşam veriden sonra update geçeceğim tabii ki.